Düzce Valisi Cevdet Atay başkanlığında toplanan İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nin aldığı kararda kademeli normalleşme döneminin ikinci etabında uygulanacak tedbirleri belirleyen İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda 1 Haziran 2021 tarihinden itibaren sinema salonlarının da tam gün sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan pazar günleri hariç haftanın diğer günlerinde 07-21 saatleri arasında %50 kapasite sınırına uyulması kaydıyla faaliyet gösterebilecekleri hükme bağlanmıştır denilmişti. Ancak Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkilileri ve sektör temsilcileriyle yapılan görüşmeler sonucunda sinema salonlarının faaliyetlerine dair kısıtlamanın bir müddet daha devam etmesine yönelik alınan taleplerle salgınla mücadele tedbirlerinde devamlılığın sağlanması hususu göz önünde bulundurularak sinema salonlarının faaliyetlerine 1 Temmuz 2021 tarihine kadar ara verilmesine karar verildi açıklaması yapıldı.